Evet. <clears throat> Yaşam tüpü, yani Tuna tube dedikleri yaşam tüpü en sonunda bitti. Görünüş böyle oluyor. İçini bakalım, görüntüleyelim. Görebilecek miyiz? Evet. Aşağıdaki krom konik parçayı görüyorsunuz. Bu içine koyduğunuz balığın düzgün biçimde ağzına bol miktarda su girmesini sağlayacak. Bakalım. Rast gelsin bana.
Evet. Son aşamada tuna tüpün tahliye borusu monte ettik. Bunu tuna tüpü teknenin içine koyacağımızdan tüpün aşağıdan gelen suyun bu boru yardımıyla teknenin dışına akacak. Bir de ayrıyeten tuna tüpü teknenin içine takacağımız için voltaya takmak için kromdan bir aparat yaptık. Onu monte ettik. Şimdi iş kaldı. Sadece pompanın aparata takılmasına, tuna tüpe takılmasına. O da kolay zaten. Başka da bir işimiz kalmadı. Biraz uğraştırdı bizi ama yine piyasadaki fiyatlara nazaran gayet makul fiyata bitirdik. Allah'a şükür. Şu şekilde. Evet.